Merhaba arkadaşlar. Kod Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Temel H T M L eğitim setimize, e, bu videodan itibaren başlıyoruz. Bu H T M L eğitim seti, e, bulabileceğiniz en kapsamlı, e, ücretsiz kaynak olacak. Bugün, e, H T M L öğrenmek istediğinizde, internetten araştırdığınızda ücretsiz olarak erişebileceğiniz birçok kaynak mevcut. Ancak bu kaynaklar ücretsiz olmaları hasebiyle, e, son derece yüzeysel kaynaklar. Dolayısıyla, e, ben eğer tam kapsamlı öğrenmek istiyorum dediğiniz noktada, e, mutlaka bir kursa gitmeniz gerekiyor. E, ya da, e, internetten kurslara göre daha uygun fiyata, e, eğitimler satın alabiliyorsunuz. Ancak, e, bütün bunlar, e, bu süreçte, e, size oldukça maddi olarak, e, zararı oluyor bu işin. E, biz Kod Öğreniyorum kanalında bu ve bundan sonra yayınlayacağımız bütün, e, eğitim setlerini, e, bu paralı kaynaklardaki kadar geniş kapsamlı olarak hazırlayacağız ve, e, size ücretsiz olarak sunacağız. Bu sayede, e, biz de size faydalı olmaya çalışacağız. E, ben bu videoları hazırlarken çok eğleniyorum, e, ve çok keyif alıyorum. E, umarım siz de bu, e, eğitimlerden keyif alırsınız. Ama, e, şunu belirtmek istiyorum ki, e, herhangi bir kod dilini öğrenmek istiyorsanız ki bunu bir yabancı dille, e, yabancı dil gibi düşünün. Bir yabancı dili öğrenmek istiyorsanız, e, mutlaka ona karşı, e, ilgi göstermeniz ve, e, onunla çok vakit geçirmeniz gerekiyor. E, dolayısıyla ona karşı bir ilginiz yoksa o yabancı dili öğrenemezsiniz. Kod öğrenmek de aynı şey. E, mutlaka, e, çok fazla ilgi göstermenizi bekler. E, son derece nankördür bu konuda. E, çok çabuk unutabilirsiniz. Bu yüzden sık tekrar ederek, e, kendi kendinize projeler geliştirerek, e, eğitimlerde anlattığımız şeyleri tekrar ederek, e, kendinizi, e, tüm bu kodlama dillerinde geliştirme şansına sahip olacaksınız. E, mümkün mertebe lütfen, e, Videolarımızın akabinde e, anlamadığınız yerler olursa e, videoların yorum kısmında e, bana sorularınızı yöneltin. E, mümkün olan en kısa sürede size e, yanıt vereceğim. Bu eğitim seti boyunca e, zaman zaman canlı e, videolar da çekeceğiz. E, soru cevap şeklinde olacak bunlar. E, orada da bana sorularınızı sorabileceksiniz. E, bunun dışında e, kanalımızın e-mail adresine e, de sorularınızı e, yöneltebilirsiniz. E, mümkün mertebe tamamını cevaplamaya çalışacağım. E, son bir ricam, e, kanalımızla ilgili e, yine ihtiyacı olup bu eğitimi e, gönül, bu eğitimi almak isteyen insanlar varsa e, kanalımıza e, onların da abone olmasını sağlayarak onlara da bir faydanız e, bu şekilde dokunmuş olur. Sizin faydalandığınız gibi çevrenizdeki insanların da faydalanacağı bir kaynak e, olmasını ümit ediyorum ben. E, dilerseniz yavaş yavaş başlayalım e, ilk dersimize. İlk dersimiz e, H T M L'in öncelikle hangi gruplardan oluştuğunu, yani H T M L eğitiminde hangi temel başlıkları e, alacağımızı öğrenelim. E, öncelikle H T M L beş ile başlayacağız. H T M L'in en son versiyonuyla başlayacağız. E, H T M L beş birçok e, gelişime tabi oldu. Biraz sonra H T M L'in tarihçesinde de e, bunları anlatacağım. E, H T M L beş eğitimi alacağız bu set içerisinde. Ayrıca e, H T M L'in olmazsa olmazı e, H T M L için betimlendirme dili de diyebileceğiniz e, C S S'in üçüncü versiyonu, yani son versiyonunun eğitimini alacağız. Aynı zamanda e, eğitimin son safhasında da e, Bootstrap dediğimiz C S S kütüphanesidir Bootstrap bu arada. E, Bootstrap kütüphanesinin en son versiyonu, e, dördüncü versiyonunu göreceğiz. E, bu eğitimlerin tamamını aldığınızda artık e, H T M L ile Bootstrap kullanarak e, çok kısa sürede e, hem görsel olarak güzel hem de e, kullanışlı web siteleri tasarlayabilir hale geleceksiniz. Ama bunun yanı sıra e, yine eğitim içerisinde e, bir derste bahsedeceğim e, Google Chrome'u kullanarak e, var olan web sitelerinin kaynak kodlarına ulaşıp e, o kaynak kodlarını inceleyerek e, kendinizi geliştirebileceksiniz. İsterseniz e, H T M L'e giriş ile e, dersimize başlayalım.
Biraz H T M L'e giriş başlığı altında şunu söylemek istiyorum. H T M L tarihiyle ilgili birkaç e, not paylaşacağım sizinle. E, daha sonrasında e, hangi programları kullanacağımızla ilgili e, konuya geçiş yapacağız. Öncelikle H T M L bin dokuz yüz seksen yılında CERN'de görevli olan e, Tim Berners-Lee tarafından CERN araştırmacılarının bilgilerini ve dokümanlarını birbiriyle paylaşabilmeleri için e, bir sistem olması gerektiğine e, inanıyordu. Bu yüzden prototip olarak Enrique isimli bir sistemi önerdi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde internet tabanlı sistemin ilk temellerini yine aynı isim e, Tim Berners-Lee attı. bin dokuz yüz doksan yılında H T M L işaretleme dilini geliştirmesinden sonra World Wide Web sistemini, yani bugün bildiğimiz W W W sistemini kurdu. E, bu şekilde CERN'de bilgi paylaşımını kolaylaştırma amacı doğrultusunda ortaya çıkan H T M L günümüzde hayatımızın vazgeçilmezi olan internetin başlı temelini oluşturmuştur. Zengin metin işaret dili, yani İngilizce karşılığı Hypertext Markup Language için e, kısaltılmış hali H T M L. Günümüzde internet üzerinde veri paylaşımı için en çok kullanılan e, ve en yaygın e, tabanlı dildir. E, H T M L beş ise internetin çekirdek teknolojilerinden H T M L işaretleme standardının beşinci sürümüdür. Internet Explorer, Mozilla Firefox ve Opera tarayıcılarının güncel sürümleri tarafından kısmen desteklenmektedir. Kısaca e, H T M L beş, e, Google Chrome ve Safari tarayıcılarının güncel sürümleri üzerinde deneme aşamasında da olsa e, çok daha iyi bir şekilde çalışmaktadır. H T M L dört nokta bir sürümü C S S desteğiyle ne kadar düzenli ve sağlam bir yapıda kodlanırsa kodlansın, yine de fazladan yazılan kodların işlevselliği bozduğu bilinmektedir. Bu yüzden H T M L beş bu ihtiyaçları karşılamak adına geliştirilmiştir. Video paylaşım sitesi YouTube deneme aşamasında H T M L beşi kullanıcılarına sunmaktadır. H T M L beş kullanmak aynı zamanda U I, yani, e, ileride de bunu göreceğiz, kullanıcı ara birimi mühendislerinin ve backend sunucu uygulama geliştiricilerinin sadece tek codebase kullanımından yararlanıyor olmaları demektir. E, bu kısımlara fazla takılmayın. Bunları daha sonra, e, detaylı olarak göreceğiz. İşte backend nedir, e, frontend nedir, U I kullanıcı ara birimi nedir, e, ya da U I kısaca söylüyoruz tabii, user interface'i, e, ne anlama geldiğini. Bunların hepsini zamanla, e, öğreneceksiniz.
E, yapının temelleri aynı kalsa da her platformda entegre edilmiş backend layer'lar ve görüntüler olabilecektir. E, H T M L beşin genel tanımı böyle. E, tabii bu tanım aslında çok yeni bir tanım değil. E, bu dört nokta birden sonra H T M L beş ilk çıktığı zamanlardaki e, tanım bu. Şu anda e, özellikle Google Chrome, e, şey pardon, e, Google'ın e, özellikle dikkat ettiği bir konu var. E, Google artık sıralamaya alırken web sitesini e, mobil özelliklerinin ve e, user interface'inin e, gelişmiş olmasına bakıyor. Yani yüzde yüz mobil olmanız ve user interface'inizin oldukça kolay e, kullanılabilir olması gerekiyor. E, bunlara çok önem veriyor e, günümüzde. Dolayısıyla siz e, herhangi bir ticari web sitesi yaptığınızda bu web sitesinin öne çıkmasını istiyorsanız mutlak suretle minimum H T M L beş e, ve e, son derece e, kullanıcı dostu e, user interface kullanmanız gerekiyor. E, bütün bunları kullanabilmeniz için de e, H T M L beşin size sağladığı birçok mobil özellik var. E, bu mobil özellikleri kolaylaştırmak amacıyla e, eğitimimizin son kısmında göreceğimiz Bootstrap ile birlikte e, tamamen özgün mobil siteler yapabiliyor olacaksınız. E, cep telefonu sürümü ayrı, e, tablet sürümü ayrı, e, bilgisayar sürümü ayrı olacak. Dolayısıyla e, bunların hepsini tek bir sürüm üzerinden e, tasarlıyor olacaksınız. E, otomatik olarak boyuta göre e, kendi yerleşecek içeriğin. E, birçok e, sistem kullanacağız. H T M L beş için e, öncelikle editörlerden bahsetmek gerekiyor. Şimdi e, editör nedir, oradan başlayalım. Editör <clears throat> bir e, kodlarınızın makine e, kodlarına çevrilmesini sağlayan e, bir e, not uygulaması. Yani bunu nasıl açarız? Şöyle açarız. E, bilgisayarlar E, birler ve sıfırlardan oluşan bir kod dili kullanır. E, kod dilinin iki e, şeyi vardır, üyesi vardır, sıfır ve bir. E, eğer bir makinenin sizin yazdığınız kodları anlayabilmesini istiyorsanız e, bir editöre ihtiyacınız var. Bu editör sizin yazdığınız e, H T M L kodlarını e, birler ve sıfırlara dönüştürerek makineye gönderir. Ve makinenizde e, bunu e, tam sizin istediğiniz gibi okur. E, bunun için mutlaka ve mutlaka bir editöre ihtiyaç duyarsınız. Bu arada her e, dil için farklı editörler vardır. E, H T M L için farklı bir editör vardır. E, P H P için ayrı, Python için ayrı editörler kullanılır. E, ve oldukça fazla sayıda, onu söyleyeyim, editör var piyasada. E, ben şimdi ekranınızda gördüğünüz e, gibi on tane en iyi H T M L editörünün listesini e, görüyoruz. E, burada en çok size tanıdık gelebilecek olan e, Notepad plus plus'tır sanıyorum. E, her ne kadar ismi, yani Notepad'i zaten <clears throat> Windows kullanıcıları çok iyi biliyor. İşte Windows'ta sağ tuşa bastığınız zaman e, bir e, not e, pad'i orada görebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Ve kısa kısa bir notlar almak istediğinizde bilgisayarınıza bunu kullanırsınız. Bunun e, plus plus yani artı artı e, eklenmiş hali e, bir H T M L editörü oluyor. E, çok sık kullanılan bir H T M L editörü. Bu arada e, dünyanın en çok kullanılan H T M L editörlerinden birisidir. E, ancak bazı özellikleri sınırlıdır. E, örneğin Bootstrap eklentileriyle e, bir Bootstrap site hazırlarken e, zorlanabilirsiniz. E, Komodo Edit var. Brackets Text Editor var ki Brackets e, şu anda e, çok, yani diğerlerine göre çok daha az kullanılmasına rağmen e, bizim kullanacağımız Sublime Text'e oldukça benziyor e, yapı olarak. E, genelde Mac kullanıcılarının ta, e, tercih ettiği bir program. E, bu arada Mac kullanmanız veya Windows kullanmanız e, çok bir şey ifade etmiyor. Fark e, ifade etmiyor ama e, zaman zaman e, programların yani kendi uyumlu editörüyle çalışması gerekiyor. Dolayısıyla Brackets'ta özellikle Mac kullanıcıları tarafından tercih edilen bir e, editör. Bunun dışında Coffee Cup gibi, TextMate gibi, Code Editor gibi, NetBeans gibi, Aptana gibi, Bluefish Editor gibi bir sürü, bir sürü e, editör var. Bu arada yüzlerce editör var, onu belirteyim. E, bunların içinde en iyi, en çok kullanılan on tanesini ben burada listeledim. E, bizim kullanacağımız bunların içinde, yani daha doğrusu benim kullanmayı tercih ettiğim Sublime Text. Ee, eğer ki e, videoyu bir yandan izleyip bir yandan aynı kodları yazmayı tercih ediyorsanız, ki böyle bir imkanınız varsa mutlaka bunu kullanın. Ee, aynı anda e, kendi bilgisayarınızda da e, benim yazdığım kodları siz de yazarak e, sonuçları birebir görmüş olursunuz. E, ben size Sublime Text'i öneriyorum. E, kullanımı oldukça kolay ve geliştirilebilir bir program. E, burada Sublime Text'in en son versiyonuna ulaşabilmek için Google arama çubuğuna Sublime Text üç yazdığınızda e, ilk sırada zaten Download Sublime Text diye e, göreceksiniz. Buraya giriyoruz. Bu noktada e, Sublime Text'in e, ana sayfası çıkıyor. Buradaki buy kısmına fazla takılmayın. E, normal şartlarda evet paralı bir versiyonu da var. Ancak paralı versiyonla parasız versiyon arasında hiçbir fark yok. E, sadece tek fark e, işte arada satın almak ister misin gibi bir soru soruyor size. Bunun dışında e, tüm özellikleriyle kullanılabiliyor. E, oldukça geliştirilebilir bir program, onu belirteyim. E, buradan e, eğer Mac kullanıcısıysanız veya işte e, şöyle ana sayfasına gidelim isterseniz. Ana sayfasında e, Download for Mac, eğer Windows kullanıyorsanız ki burada Download for Windows diye çıkacaktır. E, buna tıkladığınızda zaten e, otomatik olarak bilgisayarınıza inmeye başlayacak. E, kurulum da gayet kolay. E, üzerinize, üzerine çift tıkladığınızda hem Windows'ta hem Mac'te çok kısa sürede e, bilgisayarınıza kurulacak. E, en büyük özelliği geliştirilebilir arayüze sahip olması. E, binlerce eklentisi var. E, biz bu eklentilerin eklentilerden e, çoğunu kullanmayacağız. E, birkaç eklentiyi e, soru cevap şeklinde e, birlikte yaparız. Şu anda bu kısma girmeyeceğim. E, arzu ederseniz e, ben de kendi e, bilgisayarımdan onu açayım, e, Sublime Text'i.
Şimdi Sublime Text çok basit bir ekran gelecek. İlk kurulduğu zaman e, sizin karşınıza böyle bir ekran gelecek. E, ilk yapmamız gereken şey ki en önemli kısmı e, Sublime Text'in e, bir sayfayı e, pardon Sublime Text'in bir sayfayı e, öncelikle sayfayı kaydetmemiz gerekiyor. E, onu da şuradan file'dan e, isterseniz e, new file yapıp yeni bir dosya açabilirsiniz. İsterseniz olan, var olan bir dosyayı açabilirsiniz. E, ki mesela bir var olan dosya e, açalım. E, böylelikle siz de e, kodlama sistemini görmüş olun. E, burada <clears throat> örneğin şöyle bir indeks sayfası açalım. Şimdi e, evet, yani burada kodları görebiliyorsunuz. Oldukça karmaşık görünmüş olabilir ilk etapta size. E, ancak bu zamanla e, zaten bunların her birinin ne anlama gel geldiğini göreceksiniz. E, bu bir dosya açtık sadece. Arzu ederseniz e, yeni bir dosya açıp e, bir şey yapalım. Şimdi new file dediğimiz zaman burada untitled diye bir e, ibare göreceksiniz. Bu arada Windows veya Mac için fark etmiyor. E, aynı bu şekilde e, görüyorsunuz orada da. Untitled'da e, öncelikle şunu belirteyim. H T M L e, dosyaları e, mutlaka index nokta H T M L olarak kayıtlıdır. Yani e, uzantısı H T M L'dir dosyaların. E, index yapmamızın sebebi de e, bir web sitesi açılırken e, ilk önce index sayfasını arar. Yani index nokta H T M L'i arar. index nokta H T M L'i bulamazsa diğer sayfaları açmaya çalışır. E, burada indeksten kasıt ana sayfadır. E, bir web sitesinde e, ana sayfaya indekslenmektedir. E, burada index nokta H T M L yapıyoruz. Ctrl S e, Windows'la, e, Mac'te ise Command S yaparak e, bunu masa üstünde bir dosyaya, yani masa üstünde herhangi bir yere kaydedelim. Save'ledikten sonra artık gördüğünüz gibi burada e, index nokta H T M L olarak e, bir dosya görüyorsunuz. Bunu silelim. Daha sonra daha sonrasında buraya H T M L beş yazıp <clears throat> H T M L beş yazıp tab'a bastığımızda ilk H T M L kodlarıyla karşılaşmış oluyoruz. Burada Tabii bu bir eklenti. Normal şartlarda ilk siz yaptığınızda e, çıkmayacaktır. Bunun için e, internetten e, H T M L beş eklentisi diye yazarsanız Sublime Text'e size e, nasıl yapıldığını gösterecek. E, bu eklentiyi yaptıktan sonra e, gördüğünüz gibi ilk kodlarımız otomatikman e, ekrana gelmiş oldu. Buraya herhangi bir title'a e, herhangi bir başlık yazalım. Mesela ne yazalım? İlk sayfam yazalım. Daha sonrasında e, body'ye de, body taglarının arasına da e, merhaba dünya, klasik olarak merhaba dünya diyelim. Ki bu e, bütün webçilerin her nedense kanun gibi uyguladığı bir şeydir. İlk e, web sitesi yapanların. Şimdi bunu aşağı indirelim. Burada gördüğünüz gibi e, masa üstünde index H T M L olarak bir sayfa oluştu. Bu index H T M L sayfasına e, çift tıkladığımızda muhtemelen Chrome'la açacak ama evet, Chrome'la açtı. Gördüğünüz gibi burada e, başlıkta ilk sayfam olarak görebiliyorsunuz. E, burada da ilk kodumuz merhaba dünya yazmıştık. O kodu da görebiliyorsunuz. E, title kısmı başlık kısmıdır. Ve bu yukarıdaki, burada mesela olduğu gibi Sublime Text'teki gibi biz buraya ilk sayfam yazmıştık kodlarda. Burada da onu bir kez daha bakalım. Ee, burada ilk sayfam yazmıştık. Title'ı yine e, burada görebiliyoruz. Bunun dışında e, <clears throat> merhaba dünya yazdık body etiketlerinin arasına ki bunları da hepsini tek tek anlatacağım size. E, merhaba dünya yazdığımız kısımda aynı şekilde e, burada da gövde dediğimiz kısımda e, body kısmında görünmekte. Bu bizim ilk kodlarımızdı. E, ve giriş yaptık. Hangi programı kullanacağımızı, hangi programları kullanabileceğimizi öğrendik. E, nasıl indirebileceğimizi öğrendik. E, bir sonraki derste e, özellikle doctype H T M L nedir, H T M L tagları nedir, head tagları nedir, e, Bu meta charset ne anlama gelmekte, işte title ne anlama gelmekte, body ne anlama gelmekte. Bunların hepsini e, sırayla görüyor olacağız. E, bir sonraki derste e, paragraf etiketi ve e, H T M L etiketleriyle e, paragraf etiketiyle birlikte H T M L etiketlerine giriş yapmış olacağız. E, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.